<clears throat> Şimdi bazı kahpeler soruyor, diyor ki bu enerjiyi nereden alıyorsun? Ben de kahpelere yanıt olarak buradan toplu olarak söylüyorum. Hiçbir kahpeye boyun eğmeyerek gücümü alıyorum. Aslında çok boşlukları dolduracağım yerler var da doldura doldura boşlukları derler ya, yavrum sen sus gözlerin konuşsun. Ben susuyorum gözlerim konuşsun. Kim bilecek daha neler neler bekliyor ikimizi. Alkış kes. Belki de çok mutlu olacaktı tutsaydık dilimizi. Bu inat, bu kapris, bu kavgalar yıprattı sevgimizi. En acı sözler bile söylerken tutmadık dilimizi. Dil yarası, dil yarası en acı yara imiş. Dudaktan kalbe bir yol var ki sevgi ve şefkattenmiş. Belki de çok mutlu olacaktı tutsaydık dilimizi. Tam aşkı bulduk derken nasıl da kaybettik sevgimizi. Aşka, aşka doğru ilk adımlar.
Aşka doğru ilk adımlar ne ümitle doluydu. Seviyorum seni demek gönlümün tek yoluydu. Hasret bizi bekler, sevmek bizi bekler. Kaybolan tek biz değiliz, bunca yıllık emekler. Dil yarası, dil yarası, en acı yaraymış. Dudaktan kalbe bir yol var ki saygı ve sevgidenmiş. Dil yarası, dil yarası, en acı yara imiş. Dudaktan kalbe bir yol var ki merhamet, sevgi, anlayış, sevgi ve şefkattenmiş. Sevgi ve şefkat.